Ne yapıyorsunuz? Gel bir makas alayım. Samsun'dan bir hanımefendi yazmış. Senin tavırların neden kadınsız diye sormuş bana. Sana ne be? Tik tak karı. Aa. Gayet iyiyim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Mevsim geçişlerinden dolayı bir ufak üşütmüşüz. Benim vücut mevsimin değiştiğini nereden biliyor onu da tam anlayamadım ama korona bana bulaşmaz, canınızı sıkmayın. otuz beşlik rakıyı tepeleme diktim mi baba kayım kalayım içeride sağ. Çok sayıda doktor arkadaşım yazdı. Çok teşekkür ederim hepsini. Ben beni bu kadar çok doktorun takip ettiğini bilmiyordum. Yani değişik meslek gruplarından arkadaşlarımız var. İşte ototeyp hırsızı olsun, gaspçı olsun ama bu kadar çok doktorun beni takip ettiğini bilmiyordum hakikaten. Teşekkürler. Sağ olun. İyi ki varsınız. Hakikaten doktor arkadaşlar, siz beni niye takip ediyorsunuz ya? E tıp okumuşsunuz o kadar. National Geographic falan izleseniz ya biraz geliştirin kendinizi. E biz burada bekliyoruz, siz aşıyı bulacaksınız. Siz Ataberk Doğan izliyorsunuz. Oo. Yayın var arkadaşlar. Hem de iki gün üst üste var söz verdiğim gibi. Geçmiş olsun mesajlarınızın birçoğunu okudum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah yokluğunuzu göstermesin. Beraberiz. İki gün üst üste. Bir tayfa var. Hastayım, gebereyim burada. Story atmışım. Yayın yok mu diyor. Ulan terslemeye ölsem bunlar benim cenazeye gelip tabutu tıklatırlar he. Yayın yok mu be? Kalk hadi, çok yattın. Yok bir şey amına kodum. Kalk hadi bakalım bir yayın yap. Yavşağın bir abi burnunu çeksene storyleri izleyemeyeyim demiş. <laughs> Çok komik. Sokuk seni. Götten bacak. Sadece büyük olan burnum değil, haberin olsun. Kalbim de büyük. Anladın? <laughs> Doktor arkadaşım bir tanesi de niye doktoruz diye bizim gülme hakkımız yok mu demiş. Siz de bu pandemi döneminde iyice asabi oldunuz ya. Vallahi döveceğiniz diye hastaneye gelemez olduk. Tamam, Allah razı olsun da yani bu kadar şaka yapıyoruz. Gülün, en çok sizin gülme hakkınız var bu dönemde. sekiz sene tıp okuyorlar ya. Normalde altı sene, beni takip eden doktor kesin bir iki sene uzatmıştır okulu. Psikolojilere bozuluyor ondan böyle. <laughs> İyi ki varsınız. Tüm sağlık çalışanlarımıza buradan selamlar, sevgiler. Baş tacımızsınız. Bir sürü estetisyen arkadaş yazıyor burnunu yapalım diye de yok be, ben memnunum burnumdan. Gayet minnak oyma bir burnum var, düğme gibi. Allah böyle yaratmış, ne yapalım? Değiştirelim mi onu şimdi? Ayrıca ben kaydırmalı story ile burun burun yaptırmam. Ali Söyletmez yaptırdı. Biliyorsunuz değil mi onu? Halil abi iki üç sene önce burnunu yaptırdı. Burnu büyüktü zaten, daha büyüdü. Yanlış ameliyata mı girdi, ne yaptı başka? <laughs> Hastanede Halil abinin dosyalar karıştı herhalde. <laughs> Organlar karışmış başka. Başka birininki ona, onunki ona.